Hem Sketch'te hem de katı tasarımda kullanacağınız oryantasyon, yani SolidWorks ekranındaki işte zoomlamalar, ekran kaydırmalar, çevirmeler, bunlar hakkında konuşmamız gerekiyor şimdi. Sizin SolidWorks ekranını verimli şekilde kullanmanız lazım. Birincisi ekranın arka planını ayarlama. Arka planda bakın benim kullandığım bir arka plan var. Buna rooftop deniyor. Benim en çok beğendiğim ama eğitim boyunca kullanmayacağım. Çünkü sizlere çok farklı bir görüntü sağlayabiliyor yüksek frame'de. Courtyard var. Farklı bir görüntü veren. Veya Warm Kitchen var. Alttaki gölge sizin işinize yarar mı bilmiyorum ama gölgeli perspektif mod, gölgeli moddan çıkarsanız alttaki gölge gidecektir. Tasarım süresince bize bu gölge şart bir şey değil. Gelelim konumuza. Şimdi SolidWorks ekranında tekerleğe eğer basılı tutarsanız parçayı çevirebiliyoruz. Bakın ilk başta yeni kullanıcılar şuna alışamıyor. Yani aynı zamanda çeşitli eksenlerde çevirmeyi değil. O yüzden sizden ricam tekerleğin üstünde basılı tutup ilk önce yatay çevirmelere alışsın eliniz. Bakın başlıyorum, geliyorum, bırakıyorum. Sonra dikey, özür dilerim. Sonra yatay çalışmalara, çevirmelere alışın. Sonra parçanın üstünde basılı tutup istediğiniz gibi çevirin. Bu rotate, çevirme komutu diyoruz. Kontrol tuşuna basılı tutup tekerleğin üstüne basılı tutarsam buna pan deniyor, yani taşıma. Bakın ekranda istediğim gibi taşıyorum. Neymiş? Kontrol tekerleğin üstüne basılı tutmak. Bakın tekerleğin üstüne basılı tutmaktan lütfen tekerleği ileri geri çevirmek olarak anlamayın. Bakın tekerleği ileri geri çevirmek şu. Zoom in, zoom out. Bundan zoom yaparken dikkat etmeniz gereken şey şu. Mouse'un ucu neredeyse oraya zoom yapar. Mouse'un ucu buradaysa buraya zoom yapar. Şimdi aldandığınız şey ne? Mouse'un ucunu pan yapıyorum. Mouse'un ucunu getirip tam şu köşeye koyuyorsunuz. Ve sanıyorsunuz ki parçanın orasını SolidWorks tanıdı ve ona doğru zoom yapıyor. Hayır. Çevirmeye başladığınız zaman sadece ekranın orası olduğu için dikkat edin. Boşluğa doğru gidiyor. Aslında mouse hareket etmiyor. Parça büyüdüğü için aşağı doğru kayıyor. Ve siz de parçayı kaybediyorsunuz. Bunu düzeltmenin yolu nedir? Şudur.
Siz mouse'un ucu oraya yaklaştıkça biraz aşağı kayacaksınız. Her 2-3 tırtıkta bir aşağı kayacaksınız. Görüyor musunuz? Şimdi sağlıklı şekilde şu uca doğru büyüyorum. Bu. Peki parçam çok büyüdü. Ekrandan çıktı. Ne yapacağım? İki yöntemim var. Aslında birçok yöntem var. 6'ya yakın yöntem var da sizin kullanacağınız iki yöntem var. Bir, klavyeden F'ye basmak. Fit to Screen'dir bu. Klavyeden F harfine basarsanız parça ekrana sığacak hale gelir. Ya da orta tekerleğin üstüne iki defa kliklemek. Tık tık. Tekerleğin üstüne tuşmuş gibi basın. Hani bir web sayfası ya da bir dosya açacakken üstüne sol tuşla tık tık yapıyoruz ya. Onun yerine tekerlekle ekrana tık tık yapıyoruz. Herhangi bir yere. Bakın. Tık tık. Tamam. Bunları yapmanın başka yolları da var. Mouse gestures diyoruz. Görüntüleri değiştirmenin. Bir de üstteki şu menüleri kullanarak var. İlk önce mouse gestures'ı anlatayım. Bunlar mouse hareketleri diyoruz. Mouse hareketlerine örnek şu yüzeye bastım. Bakın menüler çıkıyor. Bunu yapmıyorum. Yüzeyi basılı tutup ama sol tuşla değil. Burası önemli bakın. Sol tuşla basarsam sadece seçenek çıkartır. Sağ tuşla basılı tutup aşağı doğru çektiğim zaman, yana doğru çektiğim zaman görüyor musunuz? Otomatik olarak görüntü değiştiriyor. Sağ tuşla basılı tutup birazcık hareket edince size bu menü çıkacak. Bu menüde istediğiniz gibi dolaşıyorsunuz ve istediğinizi seçiyorsunuz. Sağ tuş, basılı tut, görüntü seç. Görüntü seç. Bu kadar basit. Sağ tuş, basılı tut, görüntü seç. Bakın tabandan bakıyorum şimdi parçaya. Hop. Bu kadar. Bunların dışında klavyeden her ne zaman, her ne çizimde olursanız olun. Bunlar iki boyutta da olur. Yani düzlemi yatırıp kaldırabilirsiniz. Her ne zaman olursa olsun Spacebar'a basarsanız karşınıza bu menü gelecek. Spacebar uzun olan iki altla alt GR arasındaki tuş. Burada önden bakayım, izometrik bakayım ya da dimetrik bakayım diye istediğiniz açıya getirebiliyorsunuz. Spacebar'a basmanız lazım. Bakın üstteki menüler var. Mesela pencereye sığdır parçayı. Mesela seçtiğim yere zoom yap. Bakın bütün ekrana orası sığıyor. Bir önceki görünüşe geç. Her ne görüntüdeyseniz bir öncekine geçiyor. Bir önceki, bir önceki, bir önceki. İzometrikten dimetriye geçmiştik ya bakın. Kesit görünümü çok başarılı yapılmış SolidWorks'te. Ama tabii ta 2003'ten beri böyle. Siz mouse'u hareket ettirdikçe aktif kesitler alıyor ama şu oklardan yakalamanız lazım. Bakın kesit düzlemiyle oynuyorum çünkü. Görüyor musunuz? Peki kesiti arkadan değil de önden alsın derseniz şuradan yönünü değiştiriyorsunuz. Hepsi bu. Bakın.
Devam ediyorum ve yüzeye kadar kavuştum şimdi. Elbette ki yatay ya da dikey de alabilirsiniz. Sağ profilden. Bu da işin kesit yönü. Okeylerseniz kesitte kalır. Parçanızı kesmez. Bakın bu parçanın kesilmesi demek değil. Bu kesitte kalmak demek. Ve kesitte de gelip sketch açmaya çalışırsanız ve çizim yapmaya çalışırsanız hiçbir şey elde edemezsiniz. Bu sadece görüntüdür çünkü. Bakın aslında kesit sketch'i buraya açtı. Görüyor musunuz? Kesitte çalışmayı göreceğiz. O apayrı bir olay. Kesitten çıkmanın yolu buna bir kere daha tıklamak. Bir diğeri üstteki şu yönleri seçmek. Spacebar'la aynı şey yazı yerine şekillerle. Bakın izometrik bakayım mesela. Veya işte hop önden bakayım gibi. Görüntü belirleme sistemleri var. AutoCAD'i hala kullananlar bunları sevebilir. Bunlar mesela şu kenar çizgileri gözükmesin. Sadece gizli çizgiler olmadan ana hatlarıyla olsun. Normal teknik resim kuralları gibi gizli çizgiler arkada kalan yerleri göstersin. Çevirdikçe bunlar dinamik güncellenir. Ya da hepsi gözüksün. Tel kafes. Doğru olanı budur. Şimdi gördükleriniz teknik resmin üstünde neleri görmek istiyorsunuz? Eksenler, skeçler gözükmesin, eksen çizgileri gözüksün, geçici eksenler, eğriler falan filan bunlar. Ve renklendirme. Bunlar genelde elinizdeki parçaya renk vermek için kullanılır. Diyelim ki mesela bu yüzünü, parçanın şu yüzünü yeşile boyamak istiyorum. Buradan bütün parçayı veriyorum. Part değil de sadece surface seçersem o zaman da sadece yüzeyleri verecektir. Bakın geliyorum. Sadece şu yüzeyi seçiyorum. Şuradan filtreleyebiliyorsunuz. Parçayı seçeyim, yüzeyi seçeyim ya da yüzeyleri seçeyim. Eğrisel yüzeyleri ya da gövdeleri seçeyim. Gövdelerden kastım şu an halen tek bir gövdemiz var. O yüzden gövdeyi seçiyor. Ya da unsurları seçebiliyorsunuz. Örneğin örnek veriyorum. Bu bir unsurdur. Sadece bunları seçip yeşile boyadım. Sonradan parçaya eklenen çıkartılan her şey bir unsur. Bakın bu gövde bir unsur, burası bir unsur.
Ve elbette ki işte perspektif bakayım, gölge ekleyeyim tarzı bilgiler. SolidWorks ekranda parçaları yönetmenin, parçaları evirip çevirmenin bazı yöntemlerini gördük. Ekran içinde 2 boyutta ve 3 boyutta bunlar çok işinize yarayacak. Umarım faydası olmuştur. Kısa yollarınızı kendiniz de ekleyebilirsiniz. Araçlar, seçeneklere geldiğim zaman burada gelip görünümden işte fareyi tekerleği çevirme yönüne göre değiştir. Klavyeden her sağ ya da sola vuruşumda 15 derece ötede. Mouse'un hızını ayarlayabilirsiniz. Geçişleri göstersin, hani biz üst yüzeye bak dediğimiz zaman dönerek geçiş yapıyor. Onu yavaş ya da kapalı yapabilirsiniz. Direkt geçebilir. Şu 15 derece nedir? Onu da anlatalım ondan sonra. Bu arada kısa yolları tanımlamayı göreceksiniz daha sonra. 15 derece nedir onu göstereyim size. Bu da ekranda klavyeden yön tuşlarına bastığınız anda parçayı 15, 15, 15 çevirir. Yukarı yön tuşu 15, 15. Temel olarak bu konuda anlatacağımız bunlar. Daha sonra zaten kısa yollara tekrardan değineceğiz.